Para da zaten diyor ezilecek diyor, faiz işlemeyecek diyor. O zamanın parası adam arabayı alamıyor, tekerini alamıyor, jantını alamıyor. Her bir tarafta hakkını aramak için e, sendikanın anayasal hakkını kullanmış ve kapının ağzına konmuş milyonlarca insan var. Bizler yakından takip ettiniz zaten. <clears throat> Şu grev alanımızı bizim X hesabından, Twitter hesabından paylaşım yaparak da bu alanı küçümsediler.
Bu benim olsun.
Hakkımız söke söke alırız.
Sendika hakkımız söke söke alırız. Sendika hakkımız söke söke alırız. Mücadelemiz yaşasın onurlu mücadelemiz.
Sendika hakkımız engellenemez.
Sendika hakkımız engellenemez.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Son durum Lezita grev alanında bugün yüz doksan beşinci günümüz arkadaşlar. Yani bu alanda bizler e, grevci arkadaşlarımızla beraber e, direnişimize devam ediyoruz. İşveren tarafından da hiçbir şekilde bir temas ve kontak iletişime geçilmemiş durumda. E, bu alanda e, gördüğünüz gibi e, Lezita'daki çalışan arkadaşlarımız şu anda içeride e, maalesef işveren tarafından verilen e, sokak lezzetleri adı altında, yani e, Hindistan'dan alıp burada çalıştırıyor. Biz de bunun adını grevci arkadaşlar olarak da Hindistan Sokak Lezzetleri adını koyduk. İnsanlarına e, plaket ve ödüllerini veriyor. E, maalesef dışarıdaki çalışan e, bu iş yerine emek vermiş grevcilerini görmezlikten geldi bugüne kadar. Bundan sonraki süreçte işverenin beklediği bir adım var. E, bu ayın yirmi dördünde bir duruşma var. E, işverenin grev düşürme adına açtığı bir dava var. O davanın da biz erteleneceğini düşünüyoruz. Ama işveren burada e, özellikle grevcilerimizi ve sendikamızı Bir güruh ilan etmekten de geri durmamıştır. Yani bizleri boş, vasıfsız insanlar olarak görmekte, değerlendir-, değerlendirmektedir. Bundan dolayı da bu grev alanımızda yaptığımız mücadele tüm Türk işçi sınıfına, tüm emekçilere örnek olacak bir şekilde biz mücadeleye devam ediyoruz. İnşallah da sonunu biz kazanımla biteceğini düşünüyoruz. Beklentimiz bir an önce Abaloğlu işverenin ve yönetiminin sendikamızda toplu sözleşme pazarlığına oturmasını istiyoruz. Bizim arkadaşlarımızın tek derdi, tek temennisi sendikamızın fabrikamıza girip iş yerinde işçilerimizin özgürce, rahatça sendikacılık yapabileceği, sosyal haklarına kavuşacağı, ücretlerine dahi olabileceği şartlarda sendikalı bir şekilde içeride çalışmak istiyor arkadaşlarımız.